Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size bir kadro çıkartacağım. Bu kadro full Arap ve eğer varsa elimde Nuhudi'den olacak. Arap kadro olacak. Şimdi başlayalım hadi. Let's go. Maskemizi de takalım. Çünkü tüy mevsimindeler. Canlar burada basık bir tane Arap var. Çoğusunun kanadı makaslıdır. Bakın taklasını gösterdi kuş. Bir. Burada ayna kuyruk bir tane Arap var. Kanatları e, yarım. Tam gelmemiş kanatları. Kuşların çoğusu oyunludur. Dişi arkadaşlar. İki. Yine burada ayna kuyruk bir tane Arap var. Üç. Burada çikolata diyelim. Yani Arap da değil, Nuhudi de değil. Değişik bir renk. Hummi, hummi bir renk kuş var. Dört. Burada kanatları makaslı yine bir Arap'ımız var. Ara kanatları, ara kanatları makaslı, dişiye benzer. Beş. Burada yine ara kanatları makaslı bir Arap'ımız var. Arkadaşlar göz renkleri, gagaları, gagaların ucundaki zikirleri çok güzel. Yakından da göstereceğim. Altı. Burada yine ara kanatları makaslı bir Arap'ımız var. Paça takımı falan mükemmel. Paça takımı falan mükemmel. Bakın göstereyim. Bakın paça takımı falan mükemmel kuşun. Bakın göz rengine bakın kuşun. Kuşların hepsi güzel arkadaşlar. Bak, o halde takla attı arkadaşlar bakın. Kuş makaslı, ara kanatları bakın. Ara kanatları makaslı halde takla, taklasını gösterdim. Kuşlar güzel arkadaşlar. Başka? Burada dişi bir arabamız var. Çok güzel ama bıyıklı arkadaşlar. Çift taraftan bıyığı var kuşun. Çok güzel. Renk tonu da zifir. Başka?
Burada çikolata bir tane dişimiz var. Kanadında saz da var. Oyunlu arkadaşlar, oyunlu kuş. Dişi çok güzel. Seri bir kuş, seri seri arkadaşlar. Çok seri bir kuş. Uçurtabilirsiniz o çikolatayı. Burada yine ara kanatları boş. Bir tane daha çikolata var. Taşıyamıyor arkadaşlar. O kuş da oyunu ama kuş ne yapıyor? Taşıyamıyor kendini. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, on. Başka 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 başka. Bir tane daha burada çikolata var. Ara kanatları yine makaslı. on bir tane kuş var arkadaşlar. Bütün çikolataları, bütün çikolataları, Arapları bu kadroya attım. Arap sevenlere gelsin. Bu kadro Arap sevenlere gelsin. Bakın burada şimdi biraz önce şimdi taklasını gösterdi arkadaşlar. Biraz önce göstermedi o dişi. Güzel dişi. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bakın bıyıklı. Çok güzel kuşlar var içinde. Çok güzel. Kaç tane oldu bismillah? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. on bir tane. Çok güzel. Renk tonajları, içlerinde renk tonajları çok güzel olan kuşlar var. Fizikleri çok güzel olan kuşlar var. Mesela o dişi Nuhudi'ye bittim. Erkek Nuhudi de oyunlu. Kuş kendini taşıyamıyor. Bu değişik hummu rengi olan kuş da bu bakın önümde. Ne Arap ne de Nuhudi. Şu. İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Uzun uzun diye tutmaya gerek yok. Olabildiğince ben yakından göstereyim size kuşları bakın. Kuşun güzelliğine bakın abiler. Canlar. Fiziğine bakın, duruşuna bakın bak. Bak bu da gösterdi. Bu erkek de gösterdi. Bak. Bu erkek de gösterdi taklasını. Vay maşallah. Çok güzel. Çok. Kur'an çarpsın kuşlar çok güzel. Bakın o erkek de gösterdi. Dişisi de gösterdi. Erkeği de gösterdi. Bakın. Bak gösterdi. Bak. Çok güzeller. Çok.
Bu kadar video yeterli sanırım. Şu dişinin güzelliğine bakın ya. O halde takla atacağım diye uğraşıyor hayvan. Al. Alın bir yem yiyin görsünler hadi al. Arkadaşlar bu kuşları buraya atacağım. Bu salmaya atacağım. Burada sizi, burada sizi bekliyorlar. Bakın hepsi yeme saldırıyor. Hepsi aç kurt gibi. Sağlıklı kuşlar, güzel kuşlar. Otobüsün gö- gittiği her ile gönderim yaparım. Sadece bin lira arkadaşlar. Bu kuşlar sadece bin lira. Yani gerçekten bu kuşları alan pişman olmaz. Hepsi, hepsi safkan oyun kuşudur. İçeride kırma kuş yok. Hepsi safkan oyun kuşu. Kuşların tek eksiği bazılarının kanatlarında, ara kanatlarında, baş kanatları değil, ara kanatları çabuk gelir. Ara kanatlarında makas olması ki o halde bile hayvanlar gördüğünüz birçoğusu taklayı gösterdi. Taklasını gösterdi. Biz, bizden esirgemediler. İnşallah beğenmişsinizdir. Ya şu hayvan dişisi makaslı olduğu halde taklalarını gösterdiler ya. Basık taklasını gösterdi. Birçoğusu zaten taklasını gösterdi yani.
İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoları beğenelim. Bakın kanat sesine bakın kuşun. Vay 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 vay. Allah neler yaratıyor. Vay. Vay. Bak. Fişek fişek tabanca. Renk tonajları, birçoğunun renk tonajı da harika.